Efendim, Türkiye'de işlenmiş kıymetli madenlerin ithalatına dair ödeme yöntemlerine ilişkin de bazı yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Cumhurbaşkanı kararıyla Türk parası kıymetini koruma hakkında otuz iki sayılı kararda bir değişiklik yapıldı. Nedir o değişiklik? Gelin şimdi birlikte izleyelim.
İşlenmiş kıymetli madenlerin ithalatının farklı ödeme şekillerine göre yapılmasına ilişkin esaslar tespit edildi. Türk parası kıymetini koruma hakkında otuz iki sayılı kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kararla Hazine ve Maliye Bakanlığı işlenmiş kıymetli madenlerin farklı ödeme şekillerine göre ithalatını düzenlemeye yetkili kılındı. Mevcut uygulamada bakanlık sadece işlenmemiş kıymetli madenlerin ithalatına ilişkin esasları düzenliyordu. Bakanlığın Türk parası kıymetini koruma hakkında otuz iki sayılı karara ilişkin tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ de resmi gazetede yayımlandı. Tebliğe göre işlenmiş kıymetli madenlerin peşin, mal mukabili, vadeli akreditifli, kabul kredili, vesaik mukabili ve bedelsiz ödeme şekilleriyle ithalatı yapılabilecek. Ancak otuz bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar işlenmiş altın ithalatı yalnızca mal mukabili, vadeli akreditifli ve kabul kredili ödeme şekilleriyle mümkün olacak. Bakanlıkça belirlenecek usul ve esaslar dahilinde bedelsiz ödeme şekliyle işlenmiş altın ithalatı gerçekleştirilebilecek. Düzenlemeden önce bedeli yurt dışına transfer edilmiş işlenmiş altının ithalatına ilişkin gümrük beyannamesinin altmış gün içinde tescil edilmesi durumunda ithalat, belirlenen tüm ödeme şekilleriyle gerçekleştirilebilecek.